Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Nasılsınız? İnşallah iyisinizdir. Evet, bugün yirmi bir yirmi altı Aralık haftası Terazi Burcu ile devam ediyoruz. Sevgili teraziler, yükseleni Güneş Burcu, Ay Burcu Terazi olan arkadaşlarım. İzleyen herkes, e, herkes izleyebilir. Terazi burçlarının hepsi izleyebilir. Yükselen Güneş, Ay Burcu olanlar, beğenen ve abone olan arkadaşlarım niyetime dahil. Sizler de niyetimize dahil olmak için kanalımıza abone olmayı ve beğeni atmayı unutmayın. Kanalımızın süper teşekkür butonu aktif. Oradan yaptığınız destekler de sokak hayvanlarına yaptığınız desteklerin içine ekleniyor. Hangi niyetle destek oluyorsanız niyetiniz gerçek olsun arkadaşlarım. Evet sevgili teraziler, ayrıca kanalımızda burçlara özel kahve tarot bakımları ve zamansız zamana yapılan aklımdaki kişi açılımları da mevcuttur. Kanal içeriğinden ulaşabilirsiniz. Haydi bakalım, niyetiniz niyetim olsun teraziler. Şöyle bir bakalım. Kolektife bir bakım, sana uyanı al, uymayanı evrene gönder. Kişisel danışmanlık almak istersen de videonun altında açıklamalarda bulunan linkten bize ulaşabilirsin. Instagram Duru Alt Fal kanalımızdan da bize ulaşabilirsin. Terazi burcum, e, yol ağzına gelmiş bir haberin var. Yol ağzına gelmiş. Yani duydun duyacaksın ama yolun başında da bir kalp var. Yani bu niyetindeki kişiyle alakalı yüksek ihtimalle. Bak, kişi zaten kafasını yola doğru eğmiş. Şöyle altta yola doğru eğmiş. Yolun şöyle ucunda da bakın şurada da bir kalp simgesi var. Ee, aklındaki kişiyle, niyetindeki kişiyle alakalı, sevdiğin kişiyle alakalı bir güzel haber alacaksın Terazi burcu. Ee, güzel haber, evet. Çünkü kalp gayet aydınlık bir şekilde çıkmış. Sonrasında birlikte vereceğiniz bir kararla bir yola gitme ihtimaliniz çok yüksek arkadaşlarım. Çünkü tekrarında iki kişi bir yola gidiyorsunuz. Ee, beklediğiniz bir para olabilir arkadaşlar. Böyle bir oturmuşsunuz, sanki böyle elle bir hesap yapıyor gibi, plan yapıyor ama bir türlü hani istediğiniz şey olmamış gibi gözüküyor ama e, siz düşünürken önünüzde bir, iki, üç, dört parçada şöyle parça parça atmış paraları. E, umduğunuz yerden ama ummadığınız yerden de gelecek olan paralar sizi rahatlatacak gibi gözüküyor arkadaşlarım. Evet teraziler, şöyle bir bakalım. İçine akıttığın bir gözyaşı var. İçine içine akıtmışsın. Ee, çok istediğin bir dilek, çok istediğin bir murat, bunun olması için içine akıttığın bir gözyaşı var. Ancak burada e, Bu gözyaşının sonu aydınlığa çıkıyor arkadaşım. Çünkü yolun başında bakar mısın? Şöyle bir at şaha kalkmış. Ayak, kafa tarafı ve ön ayakları var böyle. Ee, aydınlığa çıkacaksın. Ağladığın konu, mevzu her neyse aydınlığa çıkıyorsun arkadaşlar. Şöyle bakalım, beş rakamını vermiş. beş vadi, birisi yüzüstü yatmış. Yani üzüntülü bir kişi. Üzüntülü bir kişiyle karşı karşıya gelebilirsin ya da karşına gelip üzüntüsünü ifade edebilir bu kişi. Derdini anlatacak. T harfi, U harfi, S ya da Ş harfi. Ee, üçünü çok vermiş belirgin, bir de üstte A harfi ama A harfinin bir ayağı anahtar gibi arkadaşım. Yani kişinin isminde soy isminde var bu harfler. Evet. Ee, ve burada bu kişiyle alakalı böyle üzgün, mahcup, kafası önüne eğik beşli bir vadede e, karşına gelecek bu kişi. Konuşmaya çalışacak gibi gözüküyor. Anahtar da var A harfinin ucunda ama hani bu A harfi bulunan kişi daha çok problemi çözecek. Aranızda bir problem olabilir. Bu problemi çözecek gibi duruyor arkadaşlar. Ters dönmüş çirkin bir karakter çıktı. Yani e, aslında bir insan silüeti ama alt üst olmuş. Sana zarar vermek isteyen bir kişi. Kendi derdine düşüyor arkadaşım. Kendi sıkıntısına düşüyor. Yani sana dokunamayacak ucu. Evet, zararı sana dokunamayacak. Hatta zararı kendisine dokunacak. Çok büyük bir nazar var üzerinde. Böyle için patlamak üzere sanki. İki vade önce yaşamışsın. <clears throat> Yani bak şöyle bir göstersem içini görebiliyor musunuz? Kabarmış kocaman, e, çok ciddi bir nazar, sıkıntı almışsın. Böyle yüreğin daralıyor olabilir ara ara. İçindeki üzüntüyü anlatamıyor olabilirsin. Biraz kendine okuma yap arkadaşım. E, toparlanacak. Bir de böyle yüksek bir binaya giriyorsun. Büyükçe yüksek bir binaya giriyorsun arkadaşım. Binaya giriyorsun, kafan karışık ama hemen yanı aydınlık. Çıkarken güzel ve müjdeli haberler alacaksın gibi gözüküyor. Evet Terazi burcum, bak burada da göz aydınlığın var. İnşallah güzel bir haber, güzel bir olay ama bu daha çok böyle maddiyatla alakalı gibi gözüküyor. Evet, dileklerimizi tutalım bakalım, fincanımız aksın, bize ne verecek? Öncelikle Terazi burcum. Dileğin gerçekleşecek gibi veriyor arkadaşım. İnşallah böyle yavaş yavaş süreçte gerçekleşiyor. Bir kelebek çıktı burada kocaman. Kanatlarını açmış bir kelebek. Ee, bir mutluluğun, bir mutluluğun olacak arkadaşım. Kelebek mutluluktur. Aslında sevinç dolu bir haberdir. Sevinç dolu bir haber alacaksın.
Ay, ata bakar mısınız ya? Yani şurada bir at, akmadan göstereyim. Şurada bir at, şurada da kafası önünde eğik bir kişi. Yani sanki evet muradın, ııı, işin olabilir. Buna aracı olacak bir erkek olabilir. Ancak birazcık da böyle sanki muradın aşk hayatınla alakalı gibi hissettim ben. Çünkü mahcup, üzgün, kafası önünde bir erkek gibi çıktı bu. Üstündeki at zaten murattır. Zaten senin dileğindir. Ee, dileğinin gerçekliğini yaşayacaksın. Bu kişi mahcup bir şekilde karşına çıkacak arkadaşım. Yalnız bu kişiden de iki parça para alıyorsun. Karşına çıkan bu kişi iki parça para verecek sana. Ee, bir yol var arkadaşım senin için. İki kişi çabalıyor. İki kişi uğraşıyor, emek veriyor gerçekten. İkinci kişinin ayağının altında da bir yıldız var. Yani bir iş için araya bir aracı sokmuş da olabilirsin. Ya da senin için birileri de uğraşıyor olabilir. İlk kişi evet çabalamış ama bir şeyler yapamayacak. Ama ikinci kişinin ayağının altında yıldız. Önünde de yunus balığı var. İkinci kişi verdiği sözü tutuyor arkadaşlar. Gerçekleştirecek gibi gözüküyor. Kalabalığın içine giriyorsun arkadaşım. Güzel bir kalabalık, eğlenceli bir kalabalık bir ortam. Ee, eğlenceli sana çok iyi gelecek aslında. Ve yüksek ihtimalle de iki kişi gideceksiniz buraya böyle peş peşe. Peş peşe bir gidişiniz var arkadaşlar. Birlikte bir karar alıp oraya gidebilirsiniz. dokuz vadeyi gösteriyor. dokuz gün, dokuz saat, dokuzlu bir tarih de olabilir. Ee, dokuz vade içerisinde oraya gidişiniz var. Bir de böyle zincir çıkmış arkadaşlar. Yani elinizi ayağınızı bağlayan bir durum olabilir. Ancak, e, zincirin ucu açık. Yani sıkışıp kaldım dediğiniz konuyla alakalı ya da kendinizi çaresiz hissettiğiniz konuyla alakalı güzel gelişmeler veriyor burada. Evet sevgili Terazi burcum, şimdi aklındaki kişiyi bir düşün, onun enerjisine odaklanalım. İsmini üç kere zikredebilirsin, yüzünü hayal edebilirsin. Onun enerjisine gireceğiz ve soracağız aklındaki kişiyle iletişim ne zaman olacak diye. Haydi bakalım, alma verme dengesinde kalarak beğeni atan, emeğimize saygı duyarak beğeni atan arkadaşlarımın niyetine soruyorum. Aklındaki kişiyle iletişim ne zaman olacak? Bize zaman versin. <coughs> Arkadaşlar böyle elini kaldırmış kişi. Bayağı elini kaldırmış havaya. beş rakamını verdi. beş gün, beş saat, beşli bir tarih, beşli bir vade içerisinde aklındaki kişiyle iletişim olacak olarak gözüküyor arkadaşlarım ama direkt karşınıza geliyor çünkü el kaldırmış olarak gözüküyor. Evet, beğenen herkese şifa olsun arkadaşlarım. Size uyanı alın, uymayanı evrene gönderin. Tekrar görüşmek üzere, hoşça kalın.